Bilgeciğim, şimdi karışık nesneleri hafızaya aldın. Ekrandan kaldırdım. Ben sana soracağım, sen bana cevap vereceksin. Mesela 14'te ne vardı?
Tamam. 14'te şişe vardı.
7'de ne vardı tatlım?
Limon,
13,
mum,
19,
ilaç,
3,
baykuş,
10,
pamuk,
6,
zincir,
15,
tırnak,
5,
vida,
18,
örümcek,
1.
turşu.
Harikasın tatlım. Tebrik ederim seni.